P C Akademisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte bir programı daha tanıyacağız. Bu programın ismi e, üç yüz altmış Total Security ve bir antivirüs programı. E, kullanması basit, gayet rahat kullanabileceğiniz bir program. E, nasıl indirmesi de gayet basit zaten. E, Şöyle bir programa bakmak gerekirse ilk olarak bilgisayarınızda tam kontrol yapman, e, yapmanızı sağlayan bir e, seçenek var. Ardından e, virüs taraması, bu e, daha derinde e, virüs taraması yapıyor arkadaşlar. Şöyle özel tarama dediğiniz zaman e, şey yapıyor, yani daha derinde yapıyor. Hızlandırma e, arkadaşlar e, gereksiz dosyaları silmek için böyle bir e, seçenek yapmışlar arkadaşlar. Hızlandırma güzel bir seçenek. Temizleme var bir de, e, temizlemede yine e, eklentileri ve önemsiz dosyaları e, temizliyor arkadaşlar. Bu şekilde. E, şimdi arkadaşlar hemen size programın nasıl indirileceğini gösteriyorum. Zaten arkadaşlar bilindik bir program. Ee, yani bazı sitelerde falan karşınıza çıkmıştır. Ee, yine indirmesi basit. Ee, bazı tam indirden, gezginlerden de indirebileceğiniz bir program. Ee, ama e, ben size esas kendi e, sitesinden indirmek için buradan arkadaşlar indire basıyorsunuz ve e, basit bir kurulumu var. Bunu zaten size göstermeyeceğim. Gerçekten basit bir kurulum. Ee, bu şekilde programı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar e, e, mesela tümünün seçimini kaldır dediğim zaman işte e, eklentileri ve önemsiz dosyaları temizliyor arkadaşlar. Şimdi size bir programdan e, bir şöyle bir bahsedeyim ana yüzünden. Şöyle bir şunu bir kapatayım arkadaşlar. E, arkadaşlar şurada e, bir seçenek var. Bu seçenek önemli. Burada e, bazı yine e, antivirüs programı bazı e, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şurada e, bak e, bir, ben böyle bir göstereyim. Yani gü-, güzel bir program arkadaşlar. Burada e, bazı sitelere güvenmesi, güvenmeniz için U R L'sini yazıyorsunuz ve o siteden herhangi bir alışverişte sizi uyarmıyor, virüslü bir program olsa bile. Ee, arkadaşlar şöyle e, karantina diye bir yer var. Bu karantinada sizlere e, şeyi gösteriyor işte. Mesela gör, göreceğiniz üzere burada bir sürü mesela benim karantinam birikmiş. E, bunları arkadaşlar mesela hemen kaldırabiliriz. Şöyle arkadaşlar hepsini seç diyorum, sil diyorum ve gayet hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi karantinadaki dosyaları siliyorum arkadaşlar. E, program bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada ba-, başka seçenekler de bulunmakta. Ee, arkadaşlar gerçekten iyi bir antivirüs programı olduğunu söyleyebilirim. Ee, korumasını açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an e, mesela şurada arkadaşlar çık dediğimiz zaman mesela koruma açık. Şu anda e, aktif koruma olmadan bilgisayar tehlikeli açık hale gelecektir. Yani e, kapatacağınız zaman bütün virüslere e, bilgisayarınız açık olacak. Burada da ba-, e, a, e, bir şeyi geldiği zaman da burada başka